Arkadaşlar merhaba. Bugün balık tutma oyunu oynayacağız arkadaşlar. Kerem'le birlikte.
Ben balık tutmaya başladım bir de. Gördüm ben seni.
Kerem balık tutmaya başlamış. Kerem beni daha sokuyor. Bakın arkadaşlar böyle kendi kendine tutuyor balık. Sende de tutuyor mu? Ben benimki. Hadi dol. Dol. Sohbeti falan açtı. Heh.
Benim gemim var yüz yağı.
Yükleniyor.
Hemen yüz yağ varsam bir gemi alabiliriz. O araba anahtarı tuttum. Şuna
Bu nasıl bir müzik ya?
ben o ben ben müziğimi açmadım.
Ben de müziğimi açmayacağım. Altta atla çıktı ama basamadım.
Hemen araba anahtarı kaç para ediyormuş diye bakacağım. Araba anahtarı buldum. Oha! Eymen!
Kerem burayı, burada beklersem ne oluyor? Gemi mi kazanıyorum?
Hayır, Eymen şu yeşile bas.
Tamam arkadaşlar.
Eymen ben bak Eymen ben şey ben araba anahtarı sattım.
Oyuna başladım.
Bayağı param oldu.
Neredesin ya? Kerem mekan nerede arkadaşlar? Göster göstermiyor.
Gel bir.
Aha buradasın. Ne yapıyorsun?
Ben benim demir oltam var. Hemen kayık çağıracağım. Gel. Rüzgarı kayık çağırdım ben.
Arkadaşlar özür dilerim.
Hemen kayık çağırdım. Sen gemi atla.
Tamam geliyorum. Geliyorum kayıya. Allah.
Suda.
Tamam suda geliyorum.
Arkada.
Sudaysa geleceğim.
Burada burada.
Göremiyorum ben. Heh gördüm.
Geminin arkasına atman lazım.
Aha oksijen. Oksijenim bitiyor. Lan oksijenim bitiyor.
Ben gemiye çık.
Çıkamadım. Ya kontroller çok zor. Kamera yüzünden kontrolleri yapamıyorum.
Ben
Tamam. Ama bu sefer de zıplayamayacağım. Arkadaşlar kamerayı ayarlayamadım ki size.
ben balık tutuyorum.
Kamera yüzünden bir zıplayamıyorum. Tamam şu iyi. Ş- şöyle yapalım.
Balık tutmaya başladım ben. Ben görüyor musun? Ben balık tutuyorum.
Hayır tutamıyoruz. Göremiyoruz.
Ben balık tutuyorum.
Arkadaşlar da göremiyor. Ya en iyisi bu. En iyisi böyle yapacağım bak. Hem gemini gemini şuraya çıkarsana.
Hayır, çıkaramam.
O zaman arkadaşlar biz balık tutalım. Şuraya yaklaşacağım.
Yüz lira yaparsan gene alabiliyorsun. En dandiği.
Bastım arkadaşlar. Oltamız suya çıktı arkadaşlar.
Oo, korsan gemisi bayrağı tuttum. Korsan gemisi bayrağı tuttum.
Oltamız suda. Mıknatısı suya atmak için tıkla diyor.
Korsan gemisi bayrağı tuttum, resim çektim.
Tıkladım. Bir metre oldu. Arkadaşlar bunlara basarak yükseltiyoruz sanırım. Aynen.
Tı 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 tı
Hızlı basmam lazım. Ne kadar bakarsam o kadar aşağı iniyor. Tamam. Arkadaşlar tıkladım.
tı tı.
Tıkla. Kerem sen, sen bir ses çıkarma. Ya yangın söndürücü çıktı.
Ben balık.
Çöp bir şey.
E ben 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 çok ara, araba anahtarı bayağı veriyor. Korsan.
Arkadaşlar şimdi şuraya dokunsam ne olacak acaba?
Korsan gemisi bayrağına bak Eymen. Korsan gemisi bayrağı bak ne kadar veriyor. Eymen bir baksana bana. Bak korsan gemisi bayrağı ne kadar veriyor.
Çok veriyor. Arkadaşlar oltaya bastım.
Sattım valla.
Dokundum. beş nokta sekiz lavabo. Niye? Ne lavabosu ya? Kasırga havuzuna atlayacağım.
beş yüz K. Ben beş yüz para yapacağım ve bir şey.
Kasırga havuzuna atlayacağım. Kasırga havuzuna atlayacağım arkadaşlar. Ya hurda. Kasırga havuzuna gidiyorum derken oksijen. Unuttuk oksijeni.
Benim gemim var, ben gideyim.
Aha kasırga havuzu. Hızlı ol, hızlı ol. Aa eşyaları, eşyalar oldu mu? Tamam arkadaşlar satıyorum. Çubuk ne ya? Ha, böyle gösteriyor.
Oksijen bitmiyor hemen.
Tekne al diyeyim.
Ben oksijen bitirmiyorum, reset çek.
yüz para istiyor. yüz para desem ne olacak? Robux isteyecek tabi. Klasik oyunlar.
Hemen benim demir oltam var. Ben demir olta giyiyorum.
Ya ben bunu çıkartacağım. Reset mi çekeceğim çıkarmak için? Reset, reset. Beni baştan başlattı. Nasıl satıyorsun Kerem sen?
Oradaki geri dönüşümlü bir şey var ya. Ona gidiyorum, play diyorum, satıyor.
Bana da yapsana. Nasıl yaptın? He, geri dönüşümlü şey. Tamam arkadaşlar bunu diyormuş.
Evet.
Buna basıyorum. E, bana bir şey olmadı.
Sonra orada kırmızı bir yeşil şey geliyor ya, ondan yeşile basacaksın.
Ya öldüm. Öldüm, oksijen diyor arkadaşlar.
Öldük.
Hemen yüz lira yap bence sen. beş yüz yaparsan ama daha iyi kayık kayıyorsun.
Herhangi bir yerde sat.
Oy, tuvalet kartı tuttum.
Ha.
Tuvalet kartı tuttum hemen denizden.
Tuvalet kağıdı kötü ya.
Satacağım ben tuvalet kartını valla. Satacağım.
Niye buraya böyle bir şey koyuyoruz?
Satamıyorum. Ben her şeyi satarım valla.
Uy arkadaşlar şu kuleye gideyim. Lan zıplayamadım. Şşt. Kerem senin kanalındayız. Oha dergi diyor.
on liralık şeyi satma.
Buradan kazanıyoruz mu acaba? Hayır. Almamız lazım hepsini.
on liralık çöp.
Arkadaşlar burada su yok. Bunu suya atmak için tıkla diyor. Hangi suya? Hangi? Bizimki daha balıkçılığı öğrenmedi değil mi Kerem? Benim karakter öğrenmedi daha balıkçılığı.
Evet, benim köy yendi.
Kerem benim benim buraya gelsene, burada çıkar tekneyi.
Diyorum.
Yoksa ben binemiyorum.
Dur.
Sen kafana bir şey takmışsın.
Yok, satmadım.
Tıkladım. Tıklasana. Heh, tamam şimdi oldu. Çok uzağa tıkladım. Oy üç nokta altı.
O yas, araba yastığı tuttum ben. Araba lastiği. Ve ben araba lastiği tuttum köye.
Arkadaşlar oluyor. Sen araba lastiği tutmuş olabilirsin. Ben daha kötü şeyler tıkladım.
O araba lastiği on bir çöp. Ben bir tane daha on bir çıkarırım. Daha pahalı yaparım.
Oy muz, muz kabuğu. Muz derisi diyor oyun Türkçe.
Ben muz değişimde çok az veriyor bir de. Biliyorum ben.
Lan muz derisi aşağı mı gitti? Heh.
Ya muz derisi bayağı kötü.
İyi. Çöpe çö Şimdi yapabiliyor muyum? Yapamıyorum.
Sana yüz lira lazım tekne almak için. beş yüz yaparsan daha iyi ya.
Güzel bir eşya daha yakala sonra satabiliriz diyor. Yakalayayım. Güzel bir şey yakalamamı istiyor demek ki.
Oo.
Muz kabuğu çıkıyor sürekli.
Eymen ya ben, ben şarkı bir şey tuttum.
Hala satamıyorum.
Acaba o ne kadar veriyormuş?
Yüzlerde kalıyoruz.
Acaba sizin için ekranın üstüne tıkladım. Bir şey olmadı.
on bir, on, on bir, yirmi beş çok iyi.
Bir daha. Uy, burası iyiymiş.
Belki benim param beş yüzde.
üç nokta sekiz olacak diyor kendiliğinden. Ama tıklatıyor yine.
Ben beş yüzlük gemi almaya çalışacağım. Diğer param yetiyorsa. Hemen dört binlik bir gemi var.
Arkadaşlar yanımdaki bacon
Hemen dört binlik jet motoru var. dört binlik jet motoru.
bacon ağlıyor.
Neden?
Eşyalarınızı şu an satabilirsiniz diyor.
Evet, satabilirsin.
Sat dedim. E satamazsın diyor.
Çünkü belki ben balık tutuyorum ay ya.
Uy, patates bulmuş.
Ben de patates bulmuştum. Çok az veriyor.
O zaman arkadaşlar biz de bunu takacağız. Çocuğun yanında bunu taktım. Acaba şimdi ne yapacak?
Benim yanımda bir bacon var.
Ha, o bacon, o bacon benim yanımdaydı az önce.
Benden ooo çok iyi şeyler tutuyorum ben.
Arkadaşlar beni mekana, mekana götürüyor. Işınlasana. Ha, geri dönüşüm diyor.
Ben
Aa arkadaşlar buradan basmıyoruz. Buraya geliyoruz. kırk iki lira sattım. Ha tamam. Mıknatısçıya git diyor şimdi.
ben de mıknatısçıya gideceğim hemen.
Mıknatısını yükselt diyor.
Ben, ben de mıknatıs alacağım.
Oha lan buna tıklasam yeterli para yok. Balık tutmaya hazırsın diyor.
Ben dört yüzlük mıknatıs aldım.
Oyunu kandırdık lan. Allah, kamera gitti.
Hemen ben dört yüzlük mıknatıs aldım. dört yüzlük.
Tamam. Paslı mıknatıs var bizde. Demir mi alsam? Güçlü manyetik yüz elli. Demir.
E ben dört yüzlük aldım ben dört yüzlük. Olandan.
Tamam. Demir. Mıknatıs. Demir diyorum. Demir. Demir yirmi. Alıyorum. Aldım demiri.
Hemen ben daha iyi, senden daha iyi mıknatıs var.
Bunu da takabiliyorum ama demir iyi.
Çünkü ben daha iyi mıknatıs aldım.
Paslı şu an bu. Ya ne oldu? Şimdi çubuklar desem değiştirebileceğim bir şey var mı? E, elliymiş.
Eymen artık ben çok zor kısımlara mıknatıs aldığım için.
Aa, param yok. elli para yetmiyor. Aa, Robux çubuğu var. Robux'tu değil mi? Ne olur Robux'lu olmasın. Robux'tu. sekiz yüz doksan dokuz Robux yuh. Ya yanlış tuşlara basıyorum.
Ben bir şey daha tuttum. Yine o elmasla bir şey tuttum ben.
Ya bu bölümü burada bitirelim mi?
Ya.
Ay birinci bölüm bu kadar.
Hayır, bu kadar değil.
Bu kadar.
Ben istemiyorum.
Tamam. Son bir tane. Gel yanıma Kerem. Son bir tane tutalım, ondan sonra bitirelim.
Hemen ben tableti bırakmayacağım.
Tamam. Kasırga havuzuna atacağım. Kasırga havuzunu falan şu, siz şu an göremiyorsunuz. Ekran yetmiyor. Ya adam on beş metreye ne kadar nasıl çıkmış? Hızlı olmam lazım. Uy, tam ortada çıktı.
Hemen dur bir, ben geliyorum.
Tamam. Tamam arkadaşlar, son tutuşu yapıyorum. Allah. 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 Ya. <gasps> Tamam. Çok kötü. Şu an çok riskliyiz. Belki sonraki bölümde şey alırım ben tekne. Korkuyorum. Allah. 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 Allahu Ekber. Oluyor. Ya.
Eymen.
Tutamıyorum.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ya tut. Tut. Bir yerde hata yaptık diye her yerde hata yapıyoruz. Ya. Hadi, hadi. Ya. Hadi. Hadi.
Sen benim benim makasım bak nereye gidiyor.
Hadi. Ya gitti arkadaşlar. Tutmam lazım. Tutunca video bitecek. Allah, bıraktım. Hadi. Uy, sen daha yeni başlamıştın oraya. iki yüz yedi metre olmuş arkadaşlar Kerem. Kerem bakın şu yanımdaki. Nasıl sen? Oha, piyano bulmuş. Piyano bulmuş arkadaşlar. Ya bir yerde hata yaptım yine. Kaybet diyor bana. Mükemmel yakalamayı kaybet diyor. Hmm, çok gitti. Tamamen yapmam lazım. Yaptım. Ne geldi? Oo, nadir bir şey geldi.
Ne?
Tamam.
Ne?
Kadeh geldi. Bunu satsam acaba ne kadar edecek?
Ne kadar ediyormuş?
Bakacağım dur.
Kaç?
Geri dönüşümlü adama gitmem lazım. Abi. Abi, abi. Bana bir şey versene.
Tamam abim. Vereyim. doksan iki lira eder.
Yuh. Nasıl doksan iki? Nasıl doksan iki lan? Hepsini sat. Satacak eşya yok. Oyun da bir de.
Coca-Cola Mister Ota.
Kerem de abiden bir şeyler alıyor. Tamam.
Ben hala oyunda kalacağım.
Bu videomuz da burada bitsin arkadaşlar.
Eymen ama biz oyundan çıkmayalım. Birazcık şeyler daha tutalım.
Arkadaşlar bu videomuz burada bitsin. Hepinizi çok seviyoruz. Sen de seviyorsun değil mi Kerem?
Evet.
O zaman arkadaşlar bunu atıp bay bay diyorum.